Diyelim ki yüksek performanslı bir Japon spor otomobili için harcayacak 13.000 ila 14.000 poundunuz var.
Let's say you've got about 13 to 14,000 pounds to spend on a high-performance Japanese sports car.
Bir GT86 alıp sonra onu modifiye mi etmelisiniz?
Should you get a GT86 and then modify it?
Ya da bir Mark MX-5 alıp onu modifiye mi etmelisiniz?
Or should you get a Mark III MX-5 and then modify that? Or should you think, I don't want a modified car, I'm going for a Honda S2000 with its wonderful VTEC engine?
Ya da modifiye edilmiş bir araba istemiyorum, harika VTEC motoruyla bir Honda S2000 alacağım diye mi düşünmelisiniz? Bunu bu araçlardan hangisinin 400 metrede en hızlı olduğunu bularak anlayacağız.
Well, we're going to find out which of these cars is quickest over the standing quarter mile. It's time for a drag race.
Drag yarışı zamanı.
The Mazda MX-5 has a 2-litre 4-cylinder petrol engine, which normally has 162 horsepower and 176 Newton meters of torque.
Mazda MX-5 2 litrelik benzinli bir motora sahip. Normalde 162 beygir güç ve 176 Nm tork üretiyor.
But this one has been tuned with a BBR Stage 1 supercharger kit, so it now has 260 horsepower and 280 Newton meters of torque.
Ancak bu motor BBR Stage 1 Supercharge ile modifiye edildi. Böylece artık 260 beygir güç ve 280 Nm torka sahip. Gücü arka tekerlekleri 6 vitesli manuel şanzımanla gönderiyor ve 1132 kg ağırlığında.
This powers the rear wheels by a 6-speed manual gearbox, and it weighs 1,132 kilos. With the upgrades included, this car costs £13,000.
Yükseltmelerle birlikte bu otomobilin fiyatı 13.000 pound.
The Toyota GT86 also has a 2-litre 4-cylinder petrol engine, which normally has 200 horsepower and 205 Newton meters of torque.
Toyota GT86'da 2 litrelik benzinli bir motora sahip. Normalde 200 beygir güç ve 205 Nm tork üretiyor. Ancak HKS Supercharger ile artık 280 beygir güç ve yaklaşık 300 Nm tork üretmekte.
But with a HKS supercharger kit, it now puts out 280 horsepower and around 300 Newton meters of torque. It is powered the rear wheels only by a 6-speed manual transmission, and it weighs 1,270 kilos.
Gücü yalnızca arka tekerlekleri 6 vitesli manuel şanzımanla gönderiyor ve 1270 kg ağırlığında. Tüm yükseltmeleriyle birlikte bu otomobilin fiyatı 15.000 pound.
With all its upgrades, this car costs £15,000. The Honda S2000 also has a 2-litre 4-cylinder petrol engine, which puts out 240 horsepower and 207 torque.
Honda S2000'de 2 litrelik benzinli bir motora sahip. 240 beygir güç ve 207 Nm tork üretiyor. Gücü 6 vitesli manuel şanzıman aracılığıyla yalnızca arka tekerleklere gönderiyor
It sends the power to the rear wheels only via a 6-speed manual gearbox, and the car weighs in 1,260 kilos.
ve araç 1260 kg ağırlığında.
This car is worth £12,000.
Bu arabanın değeri 12.000 pound. Şimdi bu MX aslında video şefimiz Jack Scott'a ait.
Now, that MX-5 is actually owned by our head of video, Jack Scott.
Jack, bana Mark 3 MX'in neden Mark 2 MX kadar iyi olmadığını söyleyebilir misin?
So, Jack, can you tell me why the Mark III MX-5 isn't as good as the Mark II MX-5?
Bu konuya girmek istemiyorum çünkü seninle aynı fikirde değilim ve bunun Mark 2'den daha da iyi olduğunu düşünmemin nedeni sert tavanı.
I don't want to get involved in this because I don't agree with you. And the reason I think that this is better than the Mark II is the hard top. Can you tell me why the Root supercharger on my supercharged MX-5 Mark II is better than the centrifugal supercharger on your Mark III MX-5?
Benim süperşarjlı MX-5 Mark 2'deki Root'un senin Mark 3 MX-5'teki santrifüj süperşarjdan neden daha iyi olduğunu bana söyleyebilir misin?
It's not. The Root is really annoying.
Değil, Root gerçekten can sıkıcı.
Makes awesome.
Yen diye ses çıkarıyor yani bu harika.
That noise is awesome. Where's your noise?
Senin sesin nerede peki? Seninki daha az verimli bir turbo gibi.
Yours is basically just like a turbo that's less efficient.
Ben beğeniyorum. Tamam, Nick, arabana neler oluyor?
Okay, Nick, what's going on with your car?
Senin bile değil, değil mi?
It's not even yours, is it?
Kimin arabası?
Whose is it?
Evan adında çok hoş bir adamın arabası ve bunda da santrifüjlü bir süperşarj var.
It's a very nice man called Ewan's car, and this too has a centrifugal supercharger, so half a turbo attached to the engine.
Yani motorla bağlı yarım bir turbo. Bu santrifüjlü süperşarjlar güçlerini devir aralığının en üstünde üretirler.
Those centrifugal superchargers produce their power at the top end of the rev range, a bit like my VTEC system on this Honda engine, which doesn't kick into about 7,000 RPM, and that's where all the power is, so I've got to keep it in the VTEC zone.
Bu Honda motorundaki VTEC sistemim gibi yaklaşık 7000 devire kadar devreye girmiyor ve tüm güç orada. Bu yüzden VTEC bölgesinde kalmalıyım.
Go. VTEC.
VTEC Supercharger'dan daha iyi. Evet, VTEC harika. Neyse dinleyin, bu arabaların sesini kontrol edelim mi?
Anyway, listen, shall we check out the sound of these cars? I'm going to rev up my Honda S2000.
Honda S2000'imi çalıştıracağım. Bunu bana ödünç veren arkadaşa teşekkürler.
The chap's lending me this.
Instagram'dan takip edin, teşekkür edin.
Follow him, say thanks. I'm only getting 1 to stationary.
Dururken sadece 6'ya kadar devir yapıyor. Senin kırmızı çizgin nerede Jack?
Where's your red line, Jack?
7.5.
7.5. Where is yours, Nick?
Seninki nerede Nick? 7.4.
7.4. Okay, so I'm just going to rev
Tamam, şimdilik 6'ya kadar devir yapacağım.
6 for now. What can you rev up to stationary?
Sabitken kaça kadar çıkabilirsin? Hadi öğrenelim, olur mu?
Let's find out, shall we? This is where his engine goes.
Kırmızı çizgiye kadar.
All the way to
Çok fazla beyaz duman vardı.
Quite a lot of white smoke.
Umarım hava soğuk olduğu için buhardır yani. Umarım kafa contası değildir.
But it's not a head gasket, no?
No, condensation.
Hayır, sadece yoğuşma.
These do have a Ford engine, but I don't think.
Bunların Ford motoru var ama kafa contası olduğunu sanmıyorum.
Okay, so that sounded pretty nice.
Tamam, bu kulağa hoş geliyor.
Let's have a listen to your GT86, Nick.
GT86'ını dinleyelim Nick. İşte başlıyoruz.
Here we go, this is going to sound good.
Bu iyi ses çıkaracak.
Yeah.
Kolay galibiyet.
Oh!
Bu kolay bir galibiyetti. Yani bunun üzerinde standart borular var.
So this has standard pipes on it.
Senin arabanın egzozu standart mı?
Is your car standard exhaust?
Evet, benimkinde standart arka kutu ve standart orta bölüm var.
Yeah, so mine's got the standard back box, the standard centre section.
Dördü bir arada manifoldu var.
It's got a 5-to-1 manifold, which is slightly different, but purpose it sounds the same.
Bu biraz farklı ama tüm niyet ve amaçlar için aynı sesi çıkarıyor. Benim Mark 2 MX-5'im kadar iyi ses vermiyor. Hayır, hatırladığım kadarıyla seninkinde kobalt egzoz vardı.
Yours has a cobalt exhaust, if I recall.
I've no idea.
Hiçbir fikrim yok.
It was a Mark £185 cost me.
MX-5'ten 150 poundluk bir satış sonrasıydı. Her neyse, bu kadar oyalanmak yeter.
Anyway, that's enough messing about.
Şu yarışa devam edelim. Aslında yarışa başlamadan önce yapmamız gereken bir ses kontrolü daha var.
Let's get on with it really. Oh, actually, before we get into the racing, there is one sound check we need to do, and that's the horn.
O da korna. Gördüğünüz gibi Japon arabaları gelmiş geçmiş en saçma kornalara sahip.
You see, Japanese cars have the most ridiculous horns ever.
Bunu şimdi göstereceğiz.
We'll illustrate that now.
O yüzden bu Honda'nın kornasını dinleyin.
Have a listen to this Honda's horn.
Bir çocuğun oyuncak arabasının kornası gibi değil mi?
On a child's toy car, isn't it? Let's have a listen to the Mazda.
Bir de Mazda'yı dinleyelim.
Okay, that's even worse.
Tamam, bu daha da kötü.
Let's have a listen to the GT86.
GT86'yı da dinleyelim.
That is the lamest horn ever, isn't it?
Bu şimdiye kadarki en berbat korna değil mi?
<laughs> Now, let's get on with the racing.
Şimdi yarışa devam edelim. Çizgi film efektine benziyor seninki.
Sounds like a cartoon sound effect, yours.
What are we doing? Oh, come on, get into the VTEC zone, where are you? Oh, that Mazda MX-5 is too quick. <laughs> Everyone's absolutely dropping me. Right, that was start was okay, a bit of wheel spin.
Tamam, bu hayal kırıklığıydı. Başlangıç iyiydi.
Kind of neck and neck with you, Jack, and then you just <laughs> pulled on me so badly.
Biraz patinaj yaptım. Seninle başa baş gidiyorduk Jack. Ama sonra sen beni çok kötü geçtin.
I was ahead of the GT86, but then that pulled on me so badly.
GT86'nın da önündeydim ama sonra o da beni çok kötü geçti. Bu hatırladığım kadar hızlı değil.
This isn't as quick as I remember.
Aa, bir şey söyleyecektim ama aklımdan çıktı.
I was going to say something, but it's come out of my head. Nick, you got anything?
Nick, sende bir şey var mı?
I mean, times have moved on, haven't they?
Zaman ilerledi değil mi? İyi bir başlangıç yapamadım.
I didn't get a good start and there was too much wheel spin.
Çok fazla tekerlek patinajı var. Bir dahaki sefere seni kesinlikle daha fazla
I'm definitely going to beat you by more next time.
Well, do you want to do a best out of three, see if you can beat Jack?
farklı geçeceğim. 3'te 2 yapmak ister misin? Bakalım Jack'i geçebilecek misin?
Oh yeah, absolutely.
Aa evet, kesinlikle kesinlikle.
Absolutely.
I had a lot of wheel spin, but I don't think it should be.
Ben de çok fazla patinaj yaptım ama bunun bir fark yaratacağını sanmıyorum.
VTEC there.
Dropped. Absolutely dropped.
Yeah, you got a grin on your face, Jack.
Evet, yüzünde bir sırıtma var Jack. Mutlu oldun mu? Evet, benim için harikaydı.
Yeah, that was great for me.
İlk başlangıçta biraz fazla tekerlek patinajı vardı ama bu tam
First start had a bit too much wheel spin, but that was bang on.
I had a bit too much wheel spin there, just like the first run.
isabetti. Orada biraz fazla patinaj yaptım, tıpkı ilk turdaki gibi.
Oh, I had to back out of it with spinning his wheels, so something I could do, really.
Tekerlekler patinaj yaptığında geri çekilmek zorunda kaldım ama gerçekten yapabileceğim bir şey değil.
How about you, Nick?
Evet, benim için de aynı.
Yeah, same for me. It was a bit better. I took maybe 500 RPM off the launch that time, but it was still too much wheel spin.
Biraz daha iyiydi. Bu sefer kalkışta belki 500 devir düşürdüm ama yine de çok fazlaydı. Çok fazla tekerlek patinajı vardı.
Couldn't keep up with Jack. I think I'm going to have you in the rolling race, though.
Jack'e ayak uyduramadım. Sanırım rolling yarışında seni yakalayacağım.
I don't know, you time.
Bilmiyorum, bu sefer kazanmıyordun. Sakin ol, öğreneceğiz.
Steady on, we'll find out.
Kendine bunu söylemeye devam et.
Steady on, guys.
Sakin olun çocuklar. Kendi araban olduğunu biliyorum Jack.
I know it's about
Bu yüzden bu konuda çok değerlisin.
but before we get into the rolling race, so then, what exactly happened?
Ama yarışa girmeden önce şu işi yapalım. Peki sonra tam olarak ne oldu?
Well, Mazda won. It completed the standing quarter mile in 14.6 seconds.
Mazda kazandı. 400 metreyi 14.6 saniyede tamamladı.
The Toyota 15 seconds, and the Honda crossing the line 15.6 seconds.
Toyota 15 saniye sürdü. Ve Honda 15.6 saniyede çizgiyi geçerek sonuncu oldu.
Now we go a rolling race from in the third gear.
Şimdi 3. viteste saatte 80 km hızla bir rolling yarışı yapacağız. VTEC'in çok dışında olacağım ama bir deneyelim.
Really well Let's give it a go.
800 metrenin üzerinde bir yarış.
Race over the let's do it.
Hadi yapalım.
Okay, here we are.
Tamam, işte geldik.
3, 2, 1, go.
3, 2, 1, başla.
Come on, get into VTEC.
Hadi VTEC'e gir, neredesin?
Where are you?
Come on, 86, come on!
Come on, VTEC. Oh, everyone's gone now.
Come on, rev it out! Come on! Getting gapped.
Absolutely destroyed. So, I did not stand a chance.
Yani hiç şansım yoktu. 80'de 3.
I was just outside VTEC zone completely in third zone.
viteste VTEC bölgesinin hemen dışındaydım. Yani hiç torkum yoktu.
No torque at all. And Nick, you have no torque because you claimed you were going to destroy Jack in the rolling race, and it seems like you didn't.
Ve Nick, torkun yok çünkü rolling yarışında Jack'i yok edeceğini iddia ediyordun ve öyle görünmüyor yani.
Yeah, let's not talk about that.
Evet, bunun hakkında konuşmayalım.
Although he did beat me, although I just lost out every time he changed gear.
Yani hayır ya, beni yendi. Yine de her vites değiştirdiğinde kaybettim. Aa, kusura bakma, bu saçmalık.
Sorry, that's bollocks.
Ben neden bahsediyorum? Evet, beni yendi.
Yeah, he beat me.
Gerçekten hayal kırıklığına uğradım.
I'm really disappointed.
Yani çok üzgünüm ama bu araba daha ağır.
I'm very sad. But this car's heavier, maybe that's...
Yani belki de bu yüzdendir.
Okay, listen, this is not fair because I've got 9,000 RPM, which means that I'm not even like halfway through my rev range when I put my foot down at 60.
Tamam dinle. Bu adil değil çünkü 9000 RPM'im var. Yani devir aralığımın yarısında bile değilim. Ayağımı 80'deyken bastım. Bu arabaya bir şans vermek için kuralları değiştirmek istiyorum.
I want to change the rules to give this car a chance.
Tamam, tekrar yapalım. Ama biraz farklı bir yaklaşımla.
Okay, let's go again with a slightly different approach.
Bir kez daha rolling yarışı 80 km hız ile 800 metrede.
Once again, rolling race, half mile, half now.
Ama bu sefer ikinci viteste olmalıyız.
But this time we have to be in second gear, not third.
Üçüncü değil.
Oh. Oh.
Tamam, hadi yapalım.
Okay, let's do it.
Tüm devirleri aldım.
I've got all the revs. 3, 2,
3, 2, 1, başla. Aha, bu daha iyi.
that's better. Oh.
He's got no chance still. Come on, beaten Matt, no problem there. Come on, we can have him. Oh, come on, we got to have him this time. Ah, he's just pulling away.
Okay, that didn't work out for me quite the way I hoped.
Tamam, bu benim umduğum gibi olmadı. O kadar aşağılanmadım ama yine de iyi dayak yedim.
As humiliated, but still thoroughly beaten.
Ve Nick, ne yazık ki senin için de aynı şey geçerli.
And Nick, unfortunately, same thing for you.
Evet ama sanırım Jack'i yenmek için tavanı kesmem, arka koltukları atmam ve diyet yapmam gerekecek.
Yeah, it was closer that time, but I think I'm going to have to cut the roof off, throw away the back seat, and go on a diet to beat Jack, because that car is just lighter and quicker than this one.
Çünkü o araba bundan daha hafif ve daha hızlı. Küçük MX-5'inden çok memnun musun Jack?
Are you very pleased with your little MX-5, Jack?
Evet ama çok fazla övünmeyeceğim çünkü kimse MX-5'in dünyanın en iyi arabası olduğunu söyleyen birisini sevmez.
Yeah, but I'm not going to brag too much because no one likes an MX-5 person who says that it's the best car in the world.
Yine de bilmek zorundalar değil mi?
That's the car though, aren't
Evet ve demek istediğim fiyatı bununla aynı ve bununla da aynı.
Yeah, and I mean, for the same kind of money as that and the same money as that, you can't really complain, can you?
Gerçekten şikayet edemezsiniz değil mi? Ben GT'leri tercih ederim. İkinizin de MX-5'i olduğunu söyleyebilirsiniz değil mi?
You can tell you two both own MX-5s, can't you?
Az önce bunun dünyanın en iyi arabası olduğu hakkında konuşmak istemediğinizi söylediniz.
You just said, I don't want to talk about how it's the best car in the world, and the first thing you both car in the world.
Ve ikinizin de yaptığı ilk şey bunun dünyanın en iyi arabası olduğunu söylemek oldu.
I would rather own the S2000 though.
Yine de S2000'i tercih ederdim. İster miydin? Hayır, GT86'yı tercih ederdim ben.
No, I'd rather have the GT86.
The S2000 is way cooler.
S2000 çok daha havalı.
You've got like digital dash, the like driver-focused cockpit.
Dijital gösterge paneli ve sürücü odaklı kokpiti var. Yani çok havalı.
It's so cool.
Bu bir Gran Turismo arabası.
It's a Gran Turismo car.
Senin arabanla takas edeceğim. O senin değil.
It's not yours.
Devam edelim. Fren testi yapalım.
Let's have a brake test. Okay, now we're going to do a brake test from 100 miles an hour.
Tamam, şimdi saatte 160 km hızla fren testi yapacağız. En kısa mesafede duran araba kazanır.
Car that stops at the shortest distance wins. Here comes the line.
İşte çizgi geliyor.
Hello! <laughs> Jack, where's your car?
Jack, arabanın nesi var? Frenlere ihtiyacım var.
You need some new brakes up there. I need to move on.
Devam etmem lazım.
These brakes really smelly.
Bu frenler gerçekten kokuyor.
I need to cool them down.
Onları soğutmam lazım.
But essentially, you lost, Jack.
Ama aslında sen kaybettin Jack.
I came second.
Ben ikinci oldum ve Nick kazandı.
Nick third. I'm going to go drive around.
Ben etrafta dolaşacağım. Benimkinde garip bir şey oldu.
I had a weird thing with mine.
Sanırım saatte 190 km hızla durmaktan biraz ısındı.
I think I got a bit warm all the 120 mile an hour stopping. Well, the heaviest car here managed all right there.
Buradaki en ağır araba bunu başardı. Çok fazla fren kokusu alamıyorum.
Can't smell too much in the way of brakes. That's funny because your brakes are a little bit.
Bu komik çünkü senin frenlerin biraz duman çıkarıyor.
Am I smoking?
Benimkiler de tutuyor mu? Evet, sanırım herkesin biraz gezmeye ihtiyacı var.
Need to go for a little drive.
Hayır, sen iyisin Jack.
No, you're fine, Jack.
Belli ki yeterince sert basmamışım.
Obviously didn't brake hard enough.
Ama Jack, ne yazık ki her şeyi kazanamadın.
So, Jack, you didn't win everything, unfortunately.
Senin araban en kötü duranı.
Stops the worst.
Harika bir kombinasyon. En hızlı ama durma konusunda en kötüsü.
So, great combination, quickest, but the worst at stopping.
Live fast, die sexy.
Hızlı yaşa, seksi öl.
I think in your car it's more live fast, die hair.
Bence senin araban daha çok hızlı yaşa, saçlarınla öl.
Piss off.
Defol git. Dinleyin, GT86 ve S2000'in sahiplerine arabalarını bize ödünç verdikleri için çok teşekkür etmek istiyorum.
Listen, I want to say a huge thanks to the owners of the GT86 and this S2000 for lending us their cars. Really, really appreciate it.
Gerçekten çok teşekkür ederim.
You can go find them on their social accounts.
Onları kendi sayfalarından takip edebilirsiniz ve her zamanki gibi umarım videoyu beğenmişsinizdir.
And as ever, I hope you enjoyed the video.
Eğer beğendiyseniz beğenin.
If you did, give it a like.
Başka videoları görmek istiyorsanız video pencerelerini tıklayın.
If you'd like to see other videos, then click on the video window.
İzlediğiniz için teşekkürler.
And of